Tatilde yalan oldu. Kusura bakma aslanım.
Laf mı baba şimdi bu Allah aşkına ya? Sen iyi ol içeride. Ben başka bir şey istemiyorum.
Siz de burada iyi olun. Sağlam durun.
Mesut, kendine dikkat et içeride. Biz zaten çözmek için ne lazımsa yaparız, biliyorsun.
Bilmez miyim? Şu hani hayal kuruyordun ya küçük bir yerlere gidip yaşayalım falan. O fena değildi aslında ha. Ama kısmet değilmiş. Sen de kusura bakma.
Benim seninle işim daha bitmedi. Canım.
Sayın seyirciler, şu anda adliyenin önünden bildiriyoruz sizlere. Organize suçlarla mücadele kapsamında yürütülen soruşturmada, başsavcılığın gizli tanık sıfatıyla koruma altına aldığı T.M'ye yönelik cebir, şiddet, yağma eylemlerinde bulundukları iddiasıyla gözaltına alınan tamamı emniyet mensubu olmak üzere İstanbul Asayiş Şube Özel Ekiplerinden sorumlu 3. Sınıf Emniyet Müdürü Rıza Soylu, aynı ekipte görev alan Başkomiser Hüsnü Çoban ve Komiser Mesut Güner'in görevi kötüye kullanmak ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçu kapsamında yargılanmalarına, ayrıca delil karartma ve kaçma şüphesi nedeniyle bir sonraki duruşmaya kadar tutuklanmalarına karar verildi.
Abi cebinde kağıt var, düşmek üzere.
Neymiş bu? Seni bekliyoruz. Bilmez miyim? Şu hani hayal kuruyordun ya küçük bir yerlere gidip yaşayalım falan. O fena değildi aslında ha. Ama kısmet değilmiş. Sen de kusura bakma.
Benim seninle işim daha bitmedi.
Selin.
O düşündüğüm şey mi acaba?
Ver bakayım. Aha! Hamile mi lan Selin?
Usta.
Bebek lan bu.
Usta.
Başka bir şey ister misin abla?
Yok, yok canım. Sen otur, otur bakalım.
Bu ne abla? Abla bebek mi bu? Ciddi misin sen?
Evet, evet.
Allah!
<laughs> Dur yavaş yavaş dur.
Ciddi misin ya?
Evet ciddiyim, sakin.
Babam peki? Babamın haberi var mı? Ona söylemek lazım. Nasıl yapalım?
Tamam dur, sakin ol, dur bir ya. Vardır haberi. Yani olacak. Sen merak etme, ben ayarladım.
Garip. Garip oğlum, kardeş geliyor lan. Kardeş geliyor. Abla çok sevindim ya. Aa!
<laughs> Tamam tamam.
Garip oğlum, kardeş geliyor. Bak bak bak. Bak. <laughs>
Babam oluyorsun lan.
Bir torun da bayıldım doğrusu. <laughs>
Benim çocuğum olacak. Tertip duydun mu? Benim çocuğum olacakmış.
Abi gözün aydın.
Ya tertip. <laughs> Usta bebek geliyor bebek. <laughs>
İnşallah kız olur lan. Biraz da sen uğraşırsın.
Müdürüm siz hep mi böylesiniz, ben anlamadım ya.
Böyleyiz evlat, böyleyiz. Ben delileri severim, deliler de beni. <laughs> Hadi.
Ver bakayım şuna bir daha, ver bakayım.